Muhalefet yıllarında toplum nabzını oldukça iyi yoklayan Demokrat Parti'nin iktidara geldikten sonra ilk ele aldığı işlerden biri de Arapça ezan konusudur. Aslında ezanın Türkçe okunması uygulaması günümüzdeki siyasi tartışmalarda dahi konu edinilen bir uygulamadır. Bu nedenle tarihi süreci kısaca özetlemekte fayda vardır. Türkçe ezan düşüncesi öncelikle Tanzimat ve Meşrutiyet dönemlerinde ortaya çıkmıştır. Özellikle Ali Suavi ve Ziya Gökalp'in 1918 yılında Yeni Hayat dergisinde yayınlanan Vatan adlı şiirinde bu konu dile getirilmiştir. Cumhuriyet'in kurucu kadroları da bu meseleye sahip çıkmışlardır. Bu konuda Atatürk şunları söylemiştir. Hz. Muhammed'in dinini kabul edenler kendilerini unutmaya, hayatlarını Allah kelimesinin her yerde yükseltilmesine hasretmeye mecburdurlar. Bununla beraber Allah'a kendi milli lisanında değil, Arapça kitapla ibadet ve münacatta bulunacaktı. Arapça öğrenmedikçe Allah'a ne dediğini bilmeyecekti. Bu bakış açısıyla 21 Şubat 1925'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Eskişehir Milletvekili Abdullah Azmi Torun Efendi, hatalı Kur'an çevirilerinin yayınlandığı ve mevcut Türkçe tefsirlerin yetersiz kaldığı gerekçesiyle Kur'an-ı Kerim'in tercüme edilmesi çalışmalarını öneren bir önerge vermiştir. Meclis tarafından görev Elmalılı Hamdi Yazır'a verilmiş ve Kur'an'ı tercüme görevi Hamdi Yazır tarafından gerçekleştirilmiştir. Kur'an'ın Türkçe olarak okunması hususundaki ilk somut uygulama ise 22 Ocak 1932 tarihinde gerçekleşmiştir. İstanbul'da Yerebatan Camii'nde Hafız Yaşar Okur tarafından Yasin Suresi önce Arapça sonra da ilk defa Türkçe olarak okunmuştur. Daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığı 18 Temmuz 1932'de fetva mahiyetinde ve Atatürk'e atfen bir genelge yayınlayarak ezan ve kametin Türkçe okunmaya başlanmasını emretmiştir. Ancak bu bir yasa değildir. Ezanın Arapça olarak okunmasını yasaklayan yasa İsmet İnönü döneminde 2 Haziran 1941 tarihinde kabul edilerek Arapça ezan ve kamet okuyanlar hakkında 3 ay hafif hapis ve 10 ile 200 lira arasında hafif para cezası uygulanmasına geçilmiştir.
Demokrat Parti 1950 seçimlerinde ezanı tekrar asli lafızlarıyla okutacağını vaat etmiş, iktidara geldikten sonra ele aldığı ilk yasada bu konu olmuştur. Sadece Demokrat Parti milletvekilleri değil, diğer kesimler de tasarının aleyhinde olmamışlardır. 16 Haziran 1950 tarihinde yapılan oylama ile Arapça ezan yasağı kaldırılmıştır. Böylece Adnan Menderes hükümeti vatandaşlarına Ramazan hediyesi olarak ezanın Arapça okunması serbestliğini sunmuştur.